Ha.
Şunu yesene.
İyiyim.
<laughs>
Şimdi şuna değmeden, ona değmeden ağaca tırmanıyorsun.
Ya verme verme. Tamam, tırmanıyoruz ağaca.
Ben düştüm ya.
Sonra ağacın en ucunda biraz sabit kalıyorsun. Sonra ağacın en ucundan buraya zıplıyorsun.
Heh. Nereye?
Ben çekerim. Ben çekerim. Ben oyunu biliyorum. Oradan zıpla bana.
Ya ben... Oğlum osurdun mu?
Eğer şey yapamazsan,
O ne sesti?
<laughs> Çok komik düştüm lan.
Ben benim ben hasar sesim sandım onu ya.
<laughs> eğer, eğer şey yapamazsan, böyle atlayamazsan, düşüyor gibiysen tutunmaya çalış bir yere.
Allah!
Kaç canım var?
Dur kendime bandaj yapıyorum dur. <laughs> Ya gitsene. Ya bandajımı mı çaldın piç?
Hayır. Kullandın canın.
<laughs> Bandajım.
Orada burada.
Bandajım vardı benim hep. <laughs> Ya yeter artık. Kendimi, kendimi Oscar çöllerde gibi hissediyorum ya.
<laughs>
<laughs> Oh. Kokonat da yiyeyim biraz.
Gel gel gel. Ş- şuradan gel.
Kerem nerede bu arada? Kerem oyundan çıktı herhalde.
O, o bizi bıraktı, yukarı gidiyor.
Aynı yerdeyim, aynı yerdeyim.
Gel bakayım buradan deneyelim.
<laughs> Kerem yardım etsene ya. Hani oyunu biliyordun ya.
Aynı yerdeyim, gelin.
Gelsene buraya.
Ben çıkamıyorum.
Nereye geleyim?
Sana demiyorum, sen bekle. Zıpla karşıya geç. Bak şuraya.
Selam.
Aleykümselam. Buraya geç.
Benim canım gitti ya.
Zıplamasaydın.
Ya gel şuraya. Gel bak gel. Gel buraya. Gel. Buraya gel, buraya gel.
El ver, el ver.
Sadece sol tık basılı tut.
El ver, el.
Sadece sol tık basılı tut ve yukarı çıkarsın buradan.
O şu an zorba modda ya.
Zor değil burası.
Sen ona, o anladı zaten.
<laughs>
O bilerek yapıyor.
Sonra geliyorsun.
Şuradan mı Kerem tam olarak?
Şu be şu beyaza çık.
Tamam.
Allah ben çıkamıyorum.
Kerem şuradan mı?
Bak gelsene sen. Ananı s- Gel gel sen şuna bin, tamam mı?
Onu aç, onu, <laughs> onu açsana onu bir.
Ya yürü git.
Onu açsana.
Açmayacağım.
Onu nereden buldun?
Açmayacağım. Bandajın var mı Kerem?
Of bütün, bütün, bütün her şeyimi,
Bandajım yok da first aid'im var. Ama benim canım çok az.
bütün her şeyimi kullandım ya. Hiçbir şeyim kalmadı.
Tamam tamam dur. Gel gel. Bak buraya gel, burada bekle.
Bir mantar bulayım da sizi bir zehirleyeyim.
Tamam bekle. Dur beni itme, beni itme.
<laughs> Allah!
<laughs> Ya gerizekalı, beklesene abi, hemen atlama.
Ben seni tutayım ya.
Ya Kerem şunu hooklayasana oradan ya. Sen öldün mü?
Tırman orada. Sen nasıl ölmüyorsun ya?
Yaşıyorum. <laughs> Yaşıyorum.
Gel.